Cristiano Ronaldo yıllardır sahalarda yeteneğiyle, fiziğiyle ve disipliniyle adından söz ettiren bir futbol efsanesiydi. Adanalı Ronaldo ise sosyal medyada kendi tarzıyla fenomen olmuş, kendine has hareketleri ve özgüveniyle dikkat çeken bir isimdi. İkisinin adı yan yana bile anılmayacak kadar farklı dünyaların insanlarıydı. Ama beklenmedik bir olay bu iki ismi karşı karşıya getirdi. Her şey bir sosyal medya akımının başlamasıyla patlak verdi. Bir spor yorumcusu şaka yollu bir paylaşım yaparak "Cristiano Ronaldo dünyanın en yakışıklısı mı yoksa Adanalı Ronaldo mu?" diye sordu. Bu paylaşım kısa sürede viral oldu, binlerce yorum aldı ve iki taraf da bu yarışa dahil olmak zorunda kaldı. Adanalı Ronaldo kendi Instagram hesabından yaptığı açıklamada "Cristiano benim rakibim olamaz, ben doğal yakışıklıyım" diyerek meydan okudu. Bu açıklama Türkiye'de büyük yankı uyandırdı ve sosyal medyada hızla yayıldı. Durum Cristiano Ronaldo'nun da kulağına gidince olay bambaşka bir boyut kazandı. Portekizli süperstar menajeri aracılığıyla esprili bir yanıt verdi. "Bana meydan okuyan çok oldu ama bu en ilginç olanı." İkili arasındaki çekişme spor basınında bile konuşulmaya başlandı. Farklı ülkelerden gazeteler bu olayı yılın en eğlenceli meydan okuması olarak nitelendirirken, sosyal medya kullanıcıları da iki ismin fotoğraflarını yan yana koyarak mizahi içerikler üretmeye devam etti. Adanalı Ronaldo boş durmadı ve Photoshop ustalarına kendi fotoğraflarını Cristiano Ronaldo ile yan yana koyarak yaptığı editleri paylaştı. "Şu an aynı seviyedeyiz" notuyla yaptığı paylaşım milyonlarca beğeni aldı. Cristiano Ronaldo ise bu olaya kendi tarzıyla yaklaşarak bir canlı yayın açtı ve kameraya yaklaşıp kaşlarını kaldırarak "Kim daha yakışıklı, cevap belli" dedi. Ardından kahkaha atarak yayını sonlandırdı. Ancak bu hareket Adanalı Ronaldo'nun meydan okumasını daha da alevlendirdi. Bu olay giderek büyüyünce bir YouTube kanalı devreye girdi ve çılgın bir fikir ortaya attı. Cristiano Ronaldo ve Adanalı Ronaldo bir güzellik yarışmasında karşı karşıya gelsin. Bu fikir sosyal medyada büyük ilgi gördü ve takipçiler böyle bir yarışmanın gerçekten düzenlenmesini talep etti. Adanalı Ronaldo hemen harekete geçti ve bir video çekerek Cristiano Ronaldo'ya seslendi. "Eğer kendine güveniyorsan gel yüz yüze karşılaşalım. Çirkinlik yarışında kazanan belli olacak." Video kısa sürede milyonlarca izlenmeye ulaştı ve Cristiano Ronaldo'nun nasıl bir tepki vereceği merak konusu oldu. Portekizli yıldız olayın çok büyüdüğünü fark etti ve menajeri aracılığıyla bu yarışmaya katılmayacağını duyurdu. Ancak bu açıklama bile olayın daha da yayılmasına sebep oldu.
"Cristiano kaçtı mı?" başlıklı paylaşımlar Twitter'da gündem oldu. Sonunda Cristiano Ronaldo'nun ekibi resmi bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Cristiano Ronaldo bu meydan okumaya büyük bir gülümsemeyle yaklaşmaktadır, ancak onun rekabeti sadece sahada olur. Bu yanıt bile tartışmaları bitirmeye yetmedi. Adanalı Ronaldo kendi takipçilerine seslenerek "Beni destekleyen herkese teşekkürler, Ronaldo kazanamayacağını anladı ve geri çekildi" diyerek meydan okumayı kazandığını ilan etti. Olay, spor dünyasının en eğlenceli rekabetlerinden biri olarak tarihe geçti. Sonuçta Cristiano Ronaldo kendi yoluna devam etti. Adanalı Ronaldo ise sosyal medyada daha da büyük bir fenomen haline geldi. İkili hiçbir zaman gerçekten karşı karşıya gelmese de sosyal medya kullanıcıları bu çılgın meydan okumayı uzun süre konuşmaya devam etti.